Cidagok TH'dan herkese merhabalar. Ben Mustafa. Yanımda Berat var. Uzun zamandır çekmiyorduk seni tabii. Hatta kanala hiç video gelmiyordu. 2 ay mı? Ne oldu?
Evet. Merhaba.
Hadi küçülme dansı.
Ben küçülünce sen de küçülüyorsun ha.
Yok, anlaşılıyor. Oyunu Fantastik'te aldım, kasmıyor. 64 biti aldığımdan oyun kasıyordu. Videoyu da kastırıyordu.
Yes. Ben şu anda Good'da oynuyorum. Good'da.
Ben Fantastik'te oynuyorum, kasmıyor. Allah şükür.
İyi. Hadi başlayalım. Başlat. Başlat. Allah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şu yolu takip edelim. Allah, şu ağaç yüzünden ya. Şu ağacı hiç sevmemişimdir oyunda. Bu arada kırmızı Mustafa, sarı da benim. Hani aha kase of.
Bize gidelim.
Ev nerede? Gel. <clears throat> Haritam var mıydı ya bu oyunda? Ana çok korkuyorum. Ha, bu arada Outlast serisi gelecek. Outlast %90 oldu. Adamlar istemiş. Allah! Kaç kaç kaç. Arkandayım, kaç, arkandayım. <laughs> Ne oldu ya? Mustafa.
Heh.
Oğlum ne oldu? Ha. Alo.
Orada mısın?
Evet. Alo.
Alo.
Ha tamam. Oğlum niye önümüze çıktılar?
Biz onların üstüne gitmişiz, haberimiz yok.
Ha amına koyayım. Sen mikrofonu mu susturuyorsun?
Bir tuşla açıp kapatıyorum.
Lan kapatma öyle ya, açık dursun.
Ha yok, anneanne falan baskın uğrarsa o yüzden tedbir alıyorum.
Lan o geldiği zaman kapatırsın. Ben korkuyorum, bir şey oluyor hadi. Lan ne tarafa gidiyoruz ya?
Şu cesede doğru gidiyoruz.
He, ayağa kalkıyor. Ondaki bug'ı yapmak istiyorum. Dur dur ben yapacağım dur.
Hadi.
Lan, olmadı ya.
Aha ne yaptım?
Oha uçtu adam. Hadi. Şurada bir yerde ev vardı dağların orada.
Evet.
Ona gitmeyi düşünüyorum ben.
Şimdi önlerine çıkacağız biliyor musun?
Ya, oğlum önüm ya önden yürü ben ya ben yürüyeyim hangisi?
Sen önden git, hep ben ön gittim ya bütün seri boyunca.
He. <clears throat> Konukla birlikte yapacaktık da şimdi adam istemedi. Oy, arkamda mısın? Hı.
Yok. Yukarıda uçuyorum bak.
Hani buradasın.
Ya yalan söyledik, ciddiye aldı ya.
Abi ağaçlar ben geldim.
Bu arada Homeworld 2 serisi gelecek. Güzel bir oyundur kendisi.
Ne?
Homeworld 2 serisi çekeceğiz dedim.
Allah'tır bu ne? Hava
Hadi gidelim, bu da duracağına keklik gibi avlanacağız.
aynı yere tekrar geldik, haberin var mı?
Evet biliyorum. Spam sanki hiç bilmiyorum.
Hı, belli etmiyor ara sıra. Ah yoruldum lan. Oğlum, Allah ağaçlar hareket ediyor. <clears throat> Ya konuşmayınca sıkıcı oluyor dediler. Bize konuşak diyorsun. Neredeyse ki aha. Al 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 al.
Oldu.
Haritaya nasıl bakıyoruz?
Buradan gideceğiz yoksa önümüze çıkalım.
Haritaya nasıl bakıyoruz? He? Haritaya nasıl bakıyoruz haritaya?
Evet, M'ye bas, M'ye.
Ne? Dur bir dakika, mağaradayız. Ağacı çarptım.
Önümüze çıkacaklar.
Şu anda ortaya gidiyoruz herhalde. Starttan. Ay, şu tarafa gidiyoruz. Ha, ikili yol olması lazım. Hani ikili yol var, dur.
Bak burada durursan bizi gerçekten avlayacaklar. Gel buradan gidelim.
Şu tarafa gidiyoruz. Nereden? Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Buradan git hadi ön. Sen önden.
Of ya. Üf, senin gibi ağacım ben.
Şu ağaç düşüşünü hep aşağıda kaç kase yazdı onu yazıyor ya. Bok resmen.
Hı. Şu anda ortaya gidiyoruz herhalde.
Aha. Şeyi bulduk. Nerede kase? Burada hep avlanmıştık. Tamam al al al, camdan çık camdan. Lan bug'a bak ya. Lan bug'da kaldım.
Gel çıkalım.
Lan bug'da kaldım ha. Yürü.
Önden.
Ya sikerim öndekini öndekini, yürü ya. Ödüm bokuma karışıyor zaten, <laughs> Allah Allah. Abi 30 FPS almak iyi ya. Good'da oynuyorum hatta. Ana ödüm bokuma karıştı.
Birinin bokuna karıştırdı. <laughs>
O ağaç yüzünden hep yakalanıyordum. Hatırlıyorum. O ağacı hiç sevmem. Abi biz ne yapıyoruz ya?
Hayır.
Abi,
Bak bölüm burada bitmişti. Bu da kısılmıştı. Öyle hatırlıyorum en azından.
Ha, ben hatırlamıyorum. Ben hep şu dağlara çıktığımızı hatırlıyorum. Mikrofonu hangi tuşla susturuyorsun? Mikrofonu hangi tuşla susturuyorsun? Alo. Orada mısın?
Evet.
Mikrofonu hangi tuşla susturuyorsun diyorum.
Bir tuşla susturmuyorum ki.
Nasıl yapıyorsun?
Ya Skype'den kendin ayarlıyorsun.
Nasıl amık?
Ezan okunuyor, küfretmiyorum lütfen.
<laughs> Aziz Allah. Sizde de mi okunuyor? Allah. Ha?
Hep aynı yerden daire çiziyoruz, farkında mısın?
Dur.
Onları mı bekleyeceğiz yine?
Evet.
O zaman bari bunu da bekleme. Önüne çıkarlar birden.
Hı. Biz ne yapıyoruz abi? <clears throat> Onun ayarlarını ben de istiyorum. Konuşuyorsun, susuyorsun ya. Olay budur yani. Allahu Ekber, çok korkuyorum. Abi ben haritayı bilmiyorum ki. Biz nereye doğru gidiyoruz?
Kesin öne doğru öleceğiz ya.
Kesin öleceğiz ama. Ama ilk başlangıçta epic fail yaptık biliyor musun değil mi?
Evet.
Direkt önümüze çıktı. Epic fail budur.
Bir kere biri mor olmuştu, onu anlattık galiba birinci bölümde.
Evet, birisi mor oldu, hepimizi öldürdü. Adam ya, bir adam mor yaptı rengini. Ya bug oldu, bizi öldürdü. Hani oyuncu, konuk. Konuk geldi, bizi öldürdü yani.
Abi adam ne yapıyorsun diyor. Abi ben bir şey yapmıyorum. Bug oldu diyor. Amına koyayım. Ne güzeldi. Aziz Allah. Nereye gidiyoruz biz ya?
Yolları takip ediyoruz nereye gidiyorsa.
Tamam lan, yolları takip ediyoruz. Şurada bir şey mi var? Orada bir şey gördüm.
Durma lan yerinde.
Oğlum orada bir şey var lan. Ay, yine aynı yere geldik ya.
Dümdüz git gene.
Oğlum arkamdan gelsene, sen shift'e basmıyor musun?
Basıyorum. Konuşunca durdurmak zorunda kalıyor.
Aha şurada yanan bir tane vardı. Aha. O bir tane daha bulduk.
Beşinciyi aldık. Gittikçe sıçacağız.
Evet.
Ay ay ay.
Öldüm.
Beyler, ikinci bölüm burada bitmişti. Sonraki seriyelere başka bir bölüme kadar hoşça kalın.